Zavallı Özhan. Allah günahlarını affetsin. Ne diyelim? Gencecik çocuk çekmiş kendini vurmuş.
Yazık vallahi kardeşim. Olacak iş mi?
Ya kardeşim bu Çolak Ağa da çok ayıp etmiş ya. Bu yaşta adam dövülür mü Allah aşkına ya? Kendine yedirememiş işte.
Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim.
Tahir Usta selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam Fikret Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müsait misin? Biz Çetin'le bir saç sakal toparlatacağız. Çok bekler miyiz?
Vallahi az bir işim kaldı. Ama hanıma yetişecekseniz hemen alayım sizi.
Ne oldu hanıma niye yetişelim ki?
Sizin haberiniz yok mu? Dün gece kıyamet koptu.
Ne oldu Tahir Usta söylesene.
Ya Çolak'ın oğlu hanımayı kaçırmış.
Ne diyorsun sen Tahir Usta? O soysuz Züleyha'yı mı kaçırdı?
İyiymiş ama durumu, merak etmeyin. Olan Çolak Ağa'nın oğlunu olmuş. Özhan yok mu? Telaş etmeyin Fikret Bey. Ya hanıma iyi çok şükür.
Ya sen de Tahir Allah aşkına.
Aklımı oynatacağım Çetin. Gerçekten aklımı oynatacağım artık.
Ya tamam abi, sakin ol.
Nasıl sakin olayım oğlum? Elin yarım akıllısı Züleyha'yı kaçırıyor. Yer yerinden oynuyor, benim haberim yok. Nasıl sakin olayım?
Ya Züleyha iyiymiş işte. Tahir Usta öyle dedi ya.
Ya tamam da ben niye bunu Tahir Usta'dan öğreniyorum Çetin? Ben niye Züleyha'nın durumunu berberden öğreniyorum? Teyzeme de aşk olsun. Züleyha kim bilir şimdi nasıl korkmuştur, nasıl üzülmüştür, neler yaşamıştır. Madem gece böyle bir olay oldu, ararsın, haber verirsin yeğenine. Haksız mıyım?
Haklısın abi.
Ay paşam, yazın sefere çıkacağınız konuşuluyor. Acaba nereye gideceksiniz?
Vallahi seferler iptal olacak Azize Hanım çünkü düğünüm var.
Düğün mü var? Ay ağzınızdan bal damlıyor paşam. Ay. Ay.
Hanımım, sofra hazır. Ben sana ama tepsi yaptım, tepsi getireceğim.
Yok, geliyorum ben. Geliyorum Fadik sofraya.
Yavaş yavaş basma yere. Gel.
Ay yok, o kadar değil.
Hayır, basma üzerine. Gel bakalım.
Tamam.
Gel.
Tatlım gel.
Ya dikkat et. Fadik bir sandalye uzat.
Yok Fadik ya, abartmayın. O kadar kötü değil.
Olsun. Uzat bakalım ayağını. Uzat, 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 uzat.
Hay Allah.
Fadik şuradan şeyi de getirsene. Buzu da koyalım. Buzu eksik etme yalnız bundan, tamam? Tamam bırak. Heh.
Bu sabah sessizsiniz Lütfiye Hanım.
Züleyha'nın başına gelenlerden herhalde. Peki uyuyamadım da.
Ben de dün gece hiç uyuyamadım.
E kolay değil yaşadığın şey sonuçta.
Ay, ay bu hafif meşrep kadın hala burada mı? Bak paşama göz koydu herhalde.
Haminem, o artık bizim çalışanımız. Adı Cevriye.
Ay yo yo, sizi kandırıyor, kılık değiştiriyor. Ay paşama göz koydu.
Hah, e, siz dert etmeyin Azize Hanım. Gerekirse ben hüviyetini çıkarttırırım onun.
Ay sahiden yapar mısınız paşam? Ay seni ahlak polisine vereceğim. Paşama göz koymuş.
Sen aldırış etme Cevriye. Hadi Haminem, hadi bakalım. Ne istiyorsun?
Ah, Fikret hoş geldin oğlum. Hadi oturun hemen sofraya.
Günaydın. Biz Züleyha'ya geçmiş olsun demeye gelmiştik. İyi misin sen?
Çok teşekkür ederim Fikret. Yani neler yaşadık bir bilsen.
Ne oldu?
Çolağın oğlu kendini öldürdü.
Çolağın oğlu kendini mi öldürdü?
Şimdi gözümüzün önünde kafasına sıktı.
Gözümüzün önünde derken Mehmet'le birlikte.
Mehmet'leydik işte.
Çetin bak abicim biz boş yere telaşlanmışız. Züleyha yalnız değilmiş.
Fikret.
Teyze bir saniye anlamaya çalışıyorum. Birkaç gün önce ayrılmadın mı sen? Kafamda bazı soru işaretleri var Fikret demedin mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Züleyha'nın benimle ilgili bir soru işareti yok Fikret. Belki senin bana bir sorun vardır. Ama sorabilirsin. Amcamı sen mi öldürdün Mehmet diyebilirsin bana.
Lüzum yok. Amcamın ölümünde senin parmağın olsa burada böyle rahat oturamazsın. Ayrıca katilin kim olduğunu biliyorum.
Fikret.
Teyzeciğim, müsaade eder misin? Amcamın katili senin ortağın Abdülkadir Keskin.
Ne?
Züleyha bana çok güzel bir fikir verdi. Ben de her şeyi öğrendim.
Ne fikri verdim ben sana Fikret?
Sen bana anlatmıştın ya Yılmaz'ın Demir'e yaptıklarını. Bir kulübeye kapatmış, elini kolunu bağlamış, her tarafı ateşe vermiş. Sonra da cebinden bir çakı çıkarıp ortaya atmış, ipini kes canını kurtar demiş yani. Ben de aynını Abdülkadir'e yaptım.
Ne?
Fikret ne diyorsun sen?
Merak etmeyin. Canını kurtardı. Teyze ben katil değilim. O herif gibi hiç değilim. Ona yaşaması için son bir şans verdim. Senin bu ortağın, silah arkadaşın. Seni sırtından bıçaklıyor. Haberin var mı?
Nasıl?
Bayağı. Senin bu ortağının Isparta'da çevirdiği dolapları amcam öğrenmiş, hesap sormaya gitmiş. Sonra da amcamı konuşturmamak için canını almış o şerefsiz ortağın.
Ah canım.
Mehmet, Mehmet nereye gidiyorsun?
Züleyha, göreceksin. Abdülkadir'in foyasını ortaya çıkardığım gibi bu herifin de foyasını ortaya çıkaracağım.
Fikret. Fikret bekle bir dakika.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.